Evet. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Evet, burası bir alışveriş merkezi. Dürümle mağazasındayız. Evet, yerleri görüyorsunuz bakın. Her taraf su içinde. Evet, bu mağaza...
Şurayı da çekti.
Efendim?
Şunu da çekti.
Ha, geliyorum şimdi. Bu mağaza e, çalışmaya başlayınca durum bu. Bu şekilde. Personellerimiz bu şekilde çalışıyordu.
Ora buradan aşağıda değil mi?
Evet. Su kaçağı tespitini tespitini yapmaya geldik. E, şimdi çalışmaya başlayacağız. Bakalım bulabileceğiz mi? Birazdan başlayalım. Evet, burası mağazanın arka tarafı. Arka tarafı da aynı şekilde. E, mağaza biraz yüksekte olduğu için sağına ve soluna vermiş. Şimdi arkadaşımız giderleri görüntüleyecek. Kesinlikle temiz su problemi olamaz bu. Ee, neden olamaz? Çünkü yerdeki su biraz yağlı. Bir ikincisi böyle bir temiz su kaçağı biraz... Ha, buldun mu sen arızayı?
Aynen.
He, Serkan Usta, evet sağ olun. Evet, biz e, ben video çekmeye çalışırken Serkan Usta kaçağı bulmuş bile. Giderleri görüntülemiş. Görüldüğü üzere bakın. E, pimaş ayrılmış. Yani buradan şu bakın lavabonun olduğu yerden su kullanıldığı zaman olduğu gibi tamamen su boşa akmış. Evet. Ne kadar uzaklıkta Serkan bu?
Ayrılmış, aşağı düşmüş.
Ne kadar uzaklıkta? Dur bir dakika.
iki metre var.
Ne kadar var?
iki metre var.
iki metre var mı? Başkan yatay gidiyor zaman su ya. Çek bakayım bir ne kadar gidiyor. Şu yer, yer işaretle Serkan, tut bir yer işaretle. Heh. Çek bakayım. Yok ya, hemen şu aşağısında. Bu nerede biliyor musun? Şu alçıpanın hemen arkasında. Hemen şu alçıpanın altında. Anladın mı? Şu dip, dipte dipte. Evet. E, görüldüğü üzere alışveriş merkezindeki dürümle mağazasındaki su kaçağını noktasal olarak tespit ettik. Ee, evet, buranın teknik servis arkadaşlar da buranın tamini yapacaklar. Yine bir su kaçağını e, Allah'ın izniyle noktasal olarak tespit ettik. Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler.